Mutlaka oynamanız gereken 3 oyun. 3. Half Life 2. Half Life 2, çevremizdeki dost ve düşman karakterlerin duygu ve davranışına kadar etrafındaki her detayı kurguluyor. Oyuncular tekrar, uzaylıların baskınına uğramış, kaynakları tükenmiş ve azami nüfusa sahip bir dünyada kendini bulan bir bilim adamı Gordon Freeman'in levyesini ellerine alacaklar. Kendisine destek olan insanlar için savaşan Freeman, Black Mesa'da yaşanan hataların sonuçlarından dünyayı ve insanlığı kurtarmak için kimsenin istemeyeceği bir göreve itilecek. Fiyatı 18 Türk Lirası. 2. Bioshock. Bioshock, şimdiye kadar oynadığınız hiçbir şeye benzemeyen, hiç görmediğiniz silahlar ve taktiklerle dolu bir nişancı oyunudur. Basit revolverlerden bomba atarlara ve kimyasal fırlatıcılara kadar geniş bir cephaneliğe sahip olacaksınız, aynı zamanda daha da ölümcül bir silah yaratmak için DNA'nızı genetik olarak değiştirmek zorunda kalacaksınız. Enjekte edilebilir plazmitler size süper insan güçleri vererek birden fazla düşmana elektrik akımları vermenizi sağlayabilir. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Vücudunuzu biyolojik olarak değiştirin, parmak uçlarınızdan ateş püskürtün ve kollarınızdaki damarlardan çıkan bir katil eşek arısı sürüsünü serbest bırakın. Cihazları ve sistemleri hackleyin, silahlarınızı yükseltin ve yeni cephane çeşitleri oluşturun. Her şeyi bir silaha dönüştürün, çevre, vücudunuz, ateş ve su ve hatta en kötü düşmanlarınızın kendisi. Okyanusun derinliklerine gizlenmiş inanılmaz ve benzersiz bir dünya keşfedin. Fiyatı 31 Türk Lirası. 1. Portal 2. Portal 2, 70'in üzerinde ödül alan ve tutkulu takipçilere sahip olan Portal'ın yenilikçi oynanışından, hikayesinden, müziğinden güç alıyor. Tek oyunculu bölümünde Portal 2, canlı ve yeni karakterlerden oluşan bir kadro, yeni bulmaca unsurları ve çok daha büyüklükte karışık deney odaları sunuyor. Oyuncular, Aperture Science laboratuvarlarının ilk oyunda onları yönlendiren ölüm saçan bilgisayar GLaDOS tarafından yeniden bir araya getirilen, daha önce görülmemiş yerlerini keşfedecekler. İşte tam bu yüzden bu oyun oynanması gereken oyunlar listesinde başlarda yer alıyor. Fiyatı 4 Türk Lirası. Mutlaka oynamanız gereken 3 oyun.